Bir adamı öldürmek için hiç bu kadar çok sebebim olmamıştı. Gelsinler.
Seni öldürecekler. Tek başına gitmene razı olmamı bekleme benden.
40 gün, 40 gece, 40 kişi göndersinler.
Neymiş?
He? Yutamayacağın lokmayı ısırmayacaksın.
Ağız tadıyla öldürtmüyorsunuz insanı be!
Hudutsuz Sevda yeni bölümde izleyicileri neler bekliyor? Hudutsuz Sevda'da heyecan dorukta. Yeni bölüm, hem karakterlerin yaşamlarını alt üst eden gelişmeler, hem de diziye dahil olan yeni yüzlerle tansiyonu iyice yükseltiyor. İşte dikkat çeken detaylar. Halil İbrahim'in tehlikeli hamlesi. Halil İbrahim, İskender ve Fikret'i cezaevinden çıkarmak için riskli bir anlaşmaya imza atar. Bu anlaşmanın sonucunda Fikret özgürlüğüne kavuşurken, İskender ise oğlunu kurtarmak için her şeyini ortaya koymaya kararlıdır. Kaan'ın sırrı ortaya çıkıyor. Halil İbrahim, Kaan'ın kazayı bilerek yaptığını öğrenir. Bu gerçeği öğrenen Halil, affetmeyi reddeder ve Kaan'ı zorlu bir son bekler. Zeynep ve Halil'in yeniden alevlenen aşkı. Zeynep ve Halil'in aralarındaki aşk yeniden canlanmaya başlarken, aileye katılan Didem'in yengesi işleri karıştırır. Bu yeni karakter, sakladığı sırlarla çiftin huzurunu bozmayı amaçlamaktadır. Damla ayrılıyor mu? Sezon boyunca, Damla'nın diziden ayrılacağına dair söylentiler merak konusu olmaya devam ediyor. Gerilim ve dram dolu bu yeni bölüm, izleyicilere unutulmaz anlar yaşatmayı vaat ediyor. Sürprizlerle dolu Hudutsuz Sevda, ekrana kilitlemeye devam ediyor.